Merhaba arkadaşlar, 29 Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını, hiçbir videomu silmediğimi, hiçbir videomu kaldırmadığımı, 3 kağıt yapmadığımı, bütün videolarımın orada durduğunu kendiniz görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tabii ki kimseyi buradan zorlayamayan kararı verecek sizlersiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 13.35'te Dünya Kupası 2022 elemelerinde Japonya ile Vietnam karşı karşıya geliyor. Japonya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde kapattığı Suudi Arabistan karşılaşmasını 2-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde kapattığı Çin'i kendi sahasında 2-0 yenmişti. Deplasman karşılaşmasında ilk yarısı 0-0 biten deplasman Avustralya karşılaşmasını 2-0 yenmişti. İlk yarısı 0-0 biten Oman maçını 1-0 yenmişti deplasmanda ve ilk yarıyı 1-0 önde kapattığı Vietnam karşılaşmasında da Vietnam'ı deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı. Vietnam form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 0-0 biten Oman karşılaşmasında 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 2-0 önde kapattığı Çin karşılaşmasını 3-1 kazanmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup kapattı Tayland'a, maç sonunda ilk yarı skoruyla beraber 2-0 kendi evinde mağlup olmuştu. Deplasmanda Avustralya'ya 4-0 mağlup olmuştu. Tayland'da ilk yarı 0-0'dan karşılaşmada deplasmanda Tayland'da 0-0 berabere kalmıştı. Saat 13.35'te Dünya Kupası 2022 elemelerindeki Japonya-Vietnam karşılaşmalarıyla ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 14.30'da İran-Lebanon karşı karşıya geliyor. İran'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Birleşik Arap Emirlikleri'ni ilk yarı 1-0 önde kapadığı karşılaşmada 1-0 yenmişti. İlk yarı 0-0 biten Irak'ı kendi evinde 1-0 mağlup etmişti. Deplasmanda Kore Cumhuriyeti'ne 2-0 mağlup olmuştu. Suriye'yi 3-0 yenmişti. Lebanon'u 2-1 deplasmanda yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup kapatsa bile. Lebanon'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Suriye'ye 3-0 yenilmişti. İlk yarısı 1-1 biten Irak'la 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattı Kore Cumhuriyeti'ne 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 0-0 biten Sudan karşılaşmasında 1-0 yenmişti ve Cezayir karşılaşması ilk yarı 0-0 bitmişti. Fakat Cezayir ikinci yarıda 2 gol bulup kendi evinde Lebanon Cezayir'e 2-0 mağlup olmuştu.
İran-Lebanon karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiz. Saat 21.45'te dostluk karşılaşmasında Belçika ile Burkina Faso karşı karşıya geliyor. Belçika'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde kapadığı Estonya karşılaşmasını kendi evinde 3-1 yenmişti. İlk yarıyı 2-0 önde bitirdi. Fransa karşılaşmasında 3-2'lik skorla Fransa'ya mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarıyı Galler maçında 1-1 bitmişti. İlk yarı maçında skor olmuştu. İlk yarı 0-0 biten deplasman İtalya karşılaşmasında İtalya 2-1 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde kapattı Belarus karşılaşmasında 1-0 deplasmanda yenmeyi başarmıştı Belçika. Burkina Faso ise kendi evinde ilk yarı 2-0 önde kapattı Kamerun'u 3-3 berabere kalmıştı. İlk yarısı 0-0 biten Senegal karşılaşmasında kendi evinde 3-1 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde kapattı Tunus karşılaşması 1-0 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 önde kapattı Gabon karşılaşması 1-1 beraberlikle sonuçlanmıştı. Ve ilk yarı 1-0 önde kapattı Etiyopya karşılaşmasında 1-1 beraberlikle sonuçlandırmıştı. Belçika Burkina Faso karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 21.45'te Dünya Kupası dostluk karşılaşmasında İngiltere ile Ivory Coast karşı karşıya geliyor. İngiltere'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Arnavutluğu 5-0 yenmişti. Macaristan'la ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarıyı 6-0 önde kapattı. Deplasman karşılaşması San Marino'yu 10-0 yenmeyi başarmıştı. İlk yarıyı 2-0 önde kapattı. Andorra karşılaşmasını deplasmanda 5-0 yenmişti. İlk yarı 0-0 biten deplasman Polonya karşılaşması ise 1-1 sonuçlanmıştı. Ivory Coast'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Mısır'la 0-0 berabere kalmıştı. Cezayir'i 3-1 yenmişti. Sierra Leone ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Gine'yi 1-0 yenmişti ve Kamerun'a deplasmanda 1-0 mağlup olmuştu. İngiltere Ivory Coast karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat 22.15'te Dünya Dostluk karşılaşmalarında Fransa ile Güney Afrika karşı karşıya geliyor. Fransa'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 3-0 önde kapattığı Kazakistan karşılaşmasını kendi evinde 8-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde kapattığı Finlandiya karşılaşmasını 2-0 yenmişti. İlk yarısı 0-0 biten deplasman Finlandiya karşılaşmasını deplasmanda 2-0 yenmişti. İlk yarısı 0-0 biten deplasman İspanya karşılaşmasını deplasmanda İspanya 2-1 yenmişti. Ve ilk yarı 2-0 mağlup kapattığı deplasman Belçika karşılaşmasını 3-2'lik skorla kendi lehine çevirmeyi başarmıştı. Güney Afrika ise kendi evinde ilk yarı 1-0 önde kapattığı Zimbabwe karşılaşması 1-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde kapattı Etiyopya karşılaşması 1-0 galibiyetle sonuçlandırmayı bilmişti. Ve ilk yarısı 0-0 biten Gana karşılaşmasını kendi evinde 1-0 skorla Gana'yı yenerek tamamlayabilmişti.
Deplasman karşılaşmasında ise ilk yarı 1-0 mağlup kapattığı Gana karşılaşması deplasmanda Gana'ya 1-0 mağlup olmuştu. Ve ilk yarıyı 1-0 önde kapattığı deplasman Etiyopya karşılaşmasını ise 3-1'lik skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Saat 22.15'te Dünya Dostluk karşılaşmasında Fransa Güney Afrika Cumhuriyeti ile ilgili maçı ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olma, yüksek oranını isteyenler çifte şansları tek tarafa, ortaya taraf golü bir üst gole deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem iddaa analiz ve istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız muhakkak en az bir kere de olsa Elmas grubu hepinizi beklerim ve mahcup olmayacağımı da çok rahat bir şekilde size söyleyebilirim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zili tıklayıp beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyelim. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.